Yengeçler ve yükselen yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle yirmi bir yirmi yedi Ekim haftasını konuşacağız. Bunun öncesinde hemen sizlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir, yorumlarda da görüş ve önerilerinizi söyleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Hadi ekranıma geçelim. Merhaba yengeçler ve yükselen yengeçler, ekranıma geldik. Ee, evet, bu hafta Salı günü e, Kuzey Ay düğümü ile Venüs arasında olumlu bir üçgen açı gerçekleşmekte. Bu üçgen açı sebebiyle sizin e, gündelik hayatınızda, alışkanlıklarınızda rutin olarak yaptığınız konularla bağlantılı kişilerle veya durumlarla alakalı bazı pozitif gelişmeler, önemli görüşmeler, bağlantılar kurabilirsiniz. Hayatınızı güzelleştirmek, yaşam alanlarınızı, faaliyetlerinizi, günlük rutinlerinizi daha dengeli, estetik, hem size hem de başkalarına huzur verebilecek şekilde yapabilecek olduğunuz yeni bir düzene geçebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Venüs ile Satürn arasında üçgen bir açı var. Bu açı sebebiyle e, sizler kendinizi ifade ederken daha ciddi, e, daha planlı, programlı olabilecek olduğunuzu, çocuklarınızla beraber daha organize, eğer çocuğunuz varsa e, çocuklarınızla, flörtleriniz varsa flörtlerinizle daha uzun vadeli bazı planlar yapabilecek olduğunuzu işaret etmekte. E, Eğer borsa e, gibi spekülatif bazı konulardan para kazanıyorsanız da bu alanlarla alakalı bazı ciddi kararlar alma, kendinizi e, ve düşüncelerinizi, planlarınızı daha böyle netleştirme şeklinde e, bu açı kendisini açığa çıkartabilir sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda kendinizi ifade ederken e, daha böyle e, olgun, tecrübeli bir şekilde ifade etme, zihinsel yapınızı daha kontrollü ve e, kendiniz kendinize hakim olur şekilde ifade edebilirsiniz. E, bu haftanın tabii ki böyle birazcık e, sıkıntılı açısı e, Güneş ile Plüto arasında bir kare açı meydana geliyor. Bu kare açı sebebiyle ailenizle aranızda bazı gerginlikler, egosal mücadeleler, güç mücadeleleri yaşanabilir. Herkes birbirini etkilemeye çalışacaktır bu hafta. Ee, bu etkilemeye çalışılanlardan birisi de siz olabilirsiniz veya karşınızdaki insan sizi etkilemeye çalışabilir. Ee, tabii gerginlikler veya evinizde, ailenizde, e, yuvanızda yaşanabilecek olan bu gerginlikleri evinizde derinlemesine bir temizlik yapma şeklinde de, evinizi güzelleştirme şeklinde de e, kullanabilirsiniz. E, Bazı duyguların sizin kendi içinizde kine, nefret dönüşmesine engel olun sevgili arkadaşlar. Çünkü neden? Bir de aynı zamanda çarşamba günü Güneş Akrep Burcu'na giriyor ve önümüzdeki bir ay boyunca kendinizi ifade ederken daha başkalarını etkilemeye yönelik, onları ikna etmeye, etkilemeye, üzerlerinde bir hakimiyet kurmaya, onları analiz etmeye yönelik bazı ifadeleriniz olabilir. Aynı zamanda oldukça çekici, insanlar tarafından böyle farklı bir aurayla seksapalitenizin de yükselebilecek olduğu bir haftaya giriyorsunuz. Daha böyle kendinizi ifade ederken e, görünenin altındaki gerçeği arayarak e, ifade edebilirsiniz. Karşınızdaki insanlar e, sizde bazı gizemler hissedebilir. Kendinizi böyle çok fazla göstermeyerek, zaten yükseleniniz de as, e, şey olduğu için, e, yengeç olduğu için e, böyle çok gizemli e, bir ifade sergileyebilirsiniz sevgili e, arkadaşlar. E, hemen e, Cuma günü ise e, Mars ile Uranüs arasında bir sekstil açımız gerçekleşiyor. Bu da e, kendi hayatınızda, girişimlerinizde bazı e, durumların olabilecek olduğuna, kendinizde bazı enerji hissedebilecek, kendinizle alakalı belki birileriyle işbirliği yapacak olan bir e, girişimlerde bulunabilirsiniz. Kendinizi ön plana çıkartabilecek olduğunuz durumlar söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Benim sizlere söyleyecek olduklarım bu kadar. Ha, aynı zamanda kendinizi değiştirmek, yenilemek için de değerlendirilebilir. Eğer bir kilo problemi yaşıyorsanız veya sağlığınızı e, olumsuz etkileyen bir şeyler varsa e, ya alanının uzman kişilerinden destek alabilir ve kendinizi daha motive, daha böyle canlı bir şekilde ifade etmeye başlayabilirsiniz sevgili yengeçler. Benim size bu haftalık söyleyecek olduklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.